Ülkemizde rapçiler gözaltına alınıyor, bırakılıyor. Açıkçası biz buna alıştık. Bu sefer de Heijan ve iki arkadaşı gözaltına alınmış, Muti de aranıyormuş. Biz dinleyiciler bunlara alıştık. Gözaltına alınıyorlar, bırakıyorlar ama ve lakin bu sefer bir çıtır farklı. Diğer rapçiler genelde uyuşturucuyu övmek ya da özendirmekten gözaltına alınıyor ya da sözlerinden dolayı. Bu sefer Heijan ve Muti organize suç örgütü için şarkı yaptıkları, kliplerinde silah gösterdikleri, suç ve suçluyu övdükleri gerekçesiyle gözaltına alınmış. Diğerlerinin, yani diğer rapçilerin veyahut da şarkıcıların kliplerinde de silah var. Suç ve suçluyu övme, suçluyu bilmem de suç hadi adam kaçırma, vurma, rol icabı bunlar yapılıyor. Organize suç örgütü için şarkı yapmak ne alaka? Daha önce Mero hakkında böyle bir örgüt için şarkı yaptığı gerekçesiyle haberleri okumuştuk ama Türkiye'de rapçiler için ilk defa böyle bir haber duyuyorum ben. Heijan'ın evine yapılan baskında cephaneli çıktı falan demişler de çıkan iki üç tane silah ki bunlar da airsoft, yani oyuncak silah. Uzi hikayesinde açıklama yaptı ve silahların oyuncak olduğunu söyledi. Silahların da ruhsatını ve belgesini gösterdi. Karalamak gibi geliyor bana, bilemedim. Heijan'ın alkol dahi kullanmadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Purple Age su içerken dahi bunun içinde bir şey yok değil mi diye söylüyor adam, içmem diyor yani. O yüzden haber kaynaklarında uyuşturucu içmek ya da özendirmek hakkında bir şey okumadım ben. Eskiden ilk çıktığında hani amcalar şarkısında bir şeylerden bahsediyordu ama dediğim gibi eskide kaldı o işler. Eskiye bakıp da bir adım yargılamak eşeklik olur. Muti de aranıyormuş. Belki de bu videoyu yaparken gelip teslim olur, bilemeyeceğim ama öyle suç örgütü muhabbeti çıkarsa ben dahil herkes şok olur ki çıkacağını da zannetmiyorum. Bu şey de olabilir, böyle gidiyorlar CİMER'e gelişi güzel şikayet ediyorlar. Adamların bedavaya başı ağrıyor falan. İnşallah öyle saçma sapan bir hareket değildir de kimse uğraşmaz. Kliplerinde silah gösteriyorlar falan. E bu adamlar şarkılarında bir hikaye anlatıyorlar. Bunun bir rolü, bir klibi, bir senaryosu olması gerekiyor. İsterse silah gösterir, isterse sapan gösterir. Televizyonlara bakıyorsun. Oho neler neler var. E o zaman televizyonlarda da yasaklansın babacım. Bir tek kanun bu adamlara mı var? Hayır. Şeyi merak ediyorum, acaba televizyonda şikayet etsen adamların başı ağrır mı? Bu kadar basit mi yani? Bilemiyorum. Olayın da içeriğini bilmediğimiz için böyle bodozlama konuşmak da doğru olmuyor tabii ki de, ama gidip de Heijan ve Muti onları da biliyoruz ya onlar şöyle böyle demek de ne dedim az önce? Eşeklik olur dedim. Aynen öyle, tam olarak bunu söylemek eşşoğlu eşeklik olur. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Zaten bu adamların böyle bir faaliyette böyle bir niyeti olsa etrafında bunca adam olmaz, destek vermez yani. Duyulur illaki ya. Yani bundan yola çıkarak ben bu işten bir şey çıkmaz diyorum. En kötü reklamları oldu da yani şimdi baktığın zaman da tanınan bir insansın. Ters kelepçeyle gözaltına alındığın görüntüler var. Ailen, etrafındaki insanlar bunları görsün ister misin? Ben şahsen istemem. Heijan da bunların gösterilmesini istemezdi. Bakalım olayın sonucu ne olacak? Bugünlük de bu kadar saygıdeğer arkadaşlar. İyi bakın kendinize, cici bakın. Hadi bakalım, görüşürüz.